Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle DKAB ve İHL meslek öğretmenlerinin öğretmenlik alan bilgisi testinin nasıl olacağına dair inceleme yapacağız. Bu videomuzu izlemeden önce siz değerli hocalarıma şu tavsiyede bulunayım. M E B A G S sınavı nedir? Milli Eğitim Akademisi'ne giriş nasıl olacak? Milli Eğitim Akademisi'ndeki eğitimler ve süreç nasıl olacağına dair ayrıntılı bir videomuz kanalımızda mevcut. Lütfen önce o videomuzu izleyin. M E B A G S'ye ve Milli Eğitim Akademisi'ne yönelik bir bilgi sahibi olun. Daha sonra kendi alanınız olan bu videoyu izleyebilirsiniz hocalarım. Başlıyoruz. Bu videomuzda ÖABT, DKAB ve İHL meslek değişti mi? ÖABT, DKAB ve İHL meslek ders ve soru dağılımları değiştiyse nasıl oldu? Yüzdelikler, soru dağılımları nasıl olduğuna dair ayrıntılı bir videoyla incelememizi hocalarım. Hem A G S sınavı hem de ÖABT sınavları aynı gün içinde yapılacaktır. Yeni sisteme göre M E B A G S sınavına göre hem A G S sınavını hem de ÖABT alan sınavını aynı gün içerisinde yapıyoruz. Daha önceki sistemde hatırlarsanız ÖABT sınavı ile diğer K P S S sınavları farklı günlerde oluyordu. K P S S sınavının genel yetenek, genel kültür ve eğitim sınavları aynı gün içerisinde gerçekleşirken ÖABT sınavları ise daha farklı bir tarihte gerçekleşiyordu. Bununla ilgili bir tablomuz da birazdan gelecektir. Bu mevcut tabloyu geçen senenin Ö S Y M sayfasına yayınlanan tarihleri incelediğimizde karşımıza şöyle bir tablo çıkmaktadır. Akademiye giriş sınavı yani A G S sınavı görüyoruz. Ee, ayın sekizinde gerçekleşiyor ve başvuru tarihi ayın sekizi, sınav tarihi e, Temmuz'un on üçünde gerçekleşiyor. Buna birlikte alan bilgisi testi de aynı gün içerisinde gerçekleşmektedir. Yani tek bir günde iki tane sınavla ne olacağız? Muhatap olmuş olacağız hocalarım.
Sistemi bir inceleyelim. Eski sisteme baktığımızda, yani K P S S sınav sisteminde ise karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Genel kültür testi on dört Temmuz'da, genel yetenek yine aynı şekilde on dört Temmuz'da, eğitim bilimleri on dört Temmuz'da gerçekleşiyordu. Alan bilgisi testi ise yaklaşık olarak üç hafta sonraki bir süreçte gerçekleşiyordu. Tabii ki buradaki bütün soru sayıları değişti. Onu da belirteyim. E, M E B A G S sınav tanıtım videomuzu izlerseniz bunlar hakkında da ayrıntılı bir bilgilendirmemiz orada mevcut değerli hocalarım. Toplamda iki yüz yetmiş beş soruyla muhatap iken daha önce şu anki mevcut M E B A G S sisteminde A G S'de karşımıza toplam seksen soru çıkıyor. elli tane de Ö A B T alan sorusu yüz otuz soruyla biz bu süreci tamamlamış olacağız. Peki sistemdeki değişiklikler neler değerli hocalarım? Bunlara bakalım. Sabah oturumunda A G S sınavına, yani akademiye giriş sınavına gireceğiz. Karşımıza seksen soru yüz on dakika süreyle verilmiş olacak. Bu sınava şunu belirteyim. Daha önce kamu personeli seçme sınavına memur olmak için bütün alanlardaki e, lisans mezunları girebiliyordu. A G S ise sadece öğretmen olmak isteyenler girebilir hocalarım. Bu sınav Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurum içinde özel olarak gerçekleştirdiği bir sınavdır ve sadece öğretmenlerin girebileceği ve geçerlilik süresinin bir yıl olduğu bir sınavdan bahsediyoruz. Diğer, diğer K P S S dediğimiz kamu personeli seçme sınavı da yine e, geçerliliğini koruyor. E, ama o sınav farklı bir tarihte. Orada ise e, emniyet personeli, askeri personel veya üniversitelerde personel olmak istiyorsak, memur olarak atanmak istiyorsak o sınavlara e, girebiliyoruz hocalarım. seksen soru için yüz on dakika süre verilecek. E, bu sürede A G S sınavını tamamlayacağız. Öğleden sonraki oturumda ise e, öğretmenlikte alan testi olan Ö A B T öğretmenleri ne olacaktır? E, bu sınava girecektir. Karşımıza elli soru çıkacak ve yetmiş dakikada bir cevaplama süremiz olacaktır. Eski sistemde hatırlarsanız yetmiş beş tane e, soru oluyordu ve yetmiş beş soru değerli hocalarım, e, DİKAB öğretmenliğinde yetmiş beş soru, DİKAB'ta yetmiş beş soru da ihale meslekte ayrı ayrı iki sınava giriyorduk. Bu sistem tamamen değişti. Artık DİKAB öğretmenleri ve ihale meslek öğretmenleri tek bir sınava girerek elli soruluk tek bir alan sınavına girerek buradan iki tane farklı e, puan alıyorlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlik puanı, bir de ihale meslek öğretmenlik puanı elde ederek ona göre tercihlerde bulunabileceklerdir.
Yeni sistemde ayrıntılı olarak ne oldu diye bakarsak A G S sınavında gördüğümüz gibi karşımıza böyle yeni branşlar çıkmaktadır. Yeni alanlar e, çıkmaktadır. Burada mevzuatta olduğu gibi bunlar da Ö A B T'si olan öğretmenlik alanları. Bunlar hakkında ayrıntılı soru dağılımı ve konu e, A G S sınavı nedir diye oradaki videomuzdan izleyebilirsiniz hocalarım. Daha önce iki tane Ö A B T'ye giriyorduk. Peki şimdi ne olacak? Artık tek bir tane Ö A B T sınavına gireceğiz ve oradan hem DKAB öğretmenliği hem de İHL meslek öğretmenliğini seçebileceğiz. Bunu bir iki e, slide önce zaten ayrıntılı bir şekilde söyledim hocalarım. Şimdiki sistem iki bin on üç ve iki bin on sekiz sürecine benzer oldu. Ben iki bin on beş e, sürecinde atanmış bir e, DKAB öğretmeni olarak o, o süreçte e, aynı bugünkü sisteme benzer bir sistem ile karşı karşıyaydık. Yalnız A G S sınavındaki soru sayısının azlığı bizde K P S S'de maalesef yine yüksek bir soru vardı. iki yüz tane soru çözüyorduk ama alan kısmı burayla birebir aynı oldu diyebilirim. E, tek bir Ö A B T'den iki tane alan puanımız olacak. Biri DKAB öğretmenliği için, diğeri ise İHL meslek öğretmenliği için. Tabi buradaki hesaplamaları tablo gelecek. Oradaki e, puan hesaplama not ağırlıkları birbirinden farklı. Önceki e, alan bilgisi sınavında yetmiş beş tane soru vardı. Bunlardan altmış tanesi direkt alan bilgisini ölçerken e, on beş tane de ne yapıyordu? Alan eğitimi sorusu, yani eğitim artı alan şeklinde karşımıza çıkıyordu hocalarım. Alanın içerisine eğitim de serpiştirilerek soruluyordu. Bana sorarsanız bu daha güzeldi aslında. Yani burada elli tane sorudan yine bizim Ö A B T sürecine on tanesi alanla meczediliyordu. kırk tane direkt alan bilgisi, on tane de alan artı eğitim sorusu oluyordu. Bu noktada bakanlık şu an elli tane direkt alan bilgisi. M E B A G S ile artık elli soru ve tamamı alan bilgisinden gelecek şekilde bir sınavla karşı karşıyayız. Şimdi gelelim, dedik ki iki tane e, puanımız olacak. İki öğretmenlik puanımız olacak. Bu nasıl olacak? Bunu ayrıntılı bir şekilde inceleyip videomuzu tamamlamış olacağız. Soru yüzdeliğine baktığımızda değerli hocalarım üç tane alan karşımıza çıkıyor. bir. Ortak alan bilgisi. iki. Temel İslam bilimleri. Üçüncüsü ise İslam tarihi ve felsefe bilimleri şeklinde. Ortak alan bilgisinde değerli hocalarım görüyorsunuz soru sayıları ayrıntılı bir şekilde burada yazılmaktadır. E, ortak alanda yüzde sekizlik dört soruya denk gelen bir yüzdelik bulunuyor. E, Akaid fıkıh dersinde yüzde dört yine iki soru da geliyor. Akaid'de bir soru, e, Siyer'de üç soru geliyor. Toplamda ortak alanın yüzdeliği değerli hocalarım yüzde sınavın yüzde yirmisini oluşturuyor. Yani on tane sorumuz buradan gelmektedir. Temel İslam bilimlerine baktığımızda temel İslam bilimlerinde ise değerli hocalarım yüzde kırk altılık bir yüzdelikten bahsediyoruz. Çok yüksek ve sınavın en fazla geldiği nokta. yüzde kırk altı ile yirmi üç tane sorumuz temel İslam bilimlerinden geliyor. İslam tarihi ve felsefe alanında ise yüzde otuz dörtlük bir yüzdelik, yani on yedi tane on yedi soru felsefe din bilimlerinden, yirmi üç soru temel İslam bilimlerinden, on soru da ortak alan yüzdelik e, sorularından gelecektir. E, bunların puan hesaplamasına gelince dedik ki iki tane puanımız olacak. Bir, DİKAB öğretmenlik puanımız. DİKAB öğretmenlik puanı hesaplanırken şöyle bir yüzdelikle hesaplanacak. Ortak alanından, ortak alanın e, onda üçü, buradan alınan puanın yüzde otuzu alınıyor. Yani onda üç, yüzde otuzu alınıyor. Temel İslam bilimlerinin aynı şekilde yüzde otuzu alınıyor. E, felsefe din bilimlerinin ise yüzde kırkı alınıyor ve ortaya çıkan puan bizim DİKAB öğretmenlik puanımız oluyor. Biz bu puanla birlikte tabi DİKAB öğretmenlik puanı e, A G S puanının yüzde ellisi, DİKAB öğretmenlik puanının yüzde ellisi bizim ne olacaktır? Akademiye giriş puanımız olacaktır hocalarım. İmam Hatip meslek öğretmenlik puanı ise şöyle hesaplanıyor. Ortak alanın yüzde üçü aynı şekilde, yani yüzde otuzu onda üçü. Temel İslam bilimlerinin yüzde kırkı. Bakın bu, bu da e, burada şöyle bir değişiklik oluyor. DİKAB öğretmenliğinde yüzde otuzu alınırken İHL meslek öğretmenliğinde ise temel İslam bilimleri puanı yüzde kırk olarak etki ediyor. Ee, İslam tarihi ve felsefe bilimlerinde ise değerli hocalarım e, burası da yüzde üçlük bir e, katkı sağlıyor. DİKAB öğretmenliğinde ise yüzde kırk olarak karşımıza çıkıyordu. Yani DİKAB öğretmenliği ile İHL meslek öğretmenliğinde bu iki alan yer değiştiriyor. Birinde yüzde otuz iken diğerinde yüzde kırk, yine diğerinde yüzde kırk iken diğerinde yüzde otuz olarak yüzdelik değişiyor. Ortak alan aynı. Bir yüzde onluk e, alan farkı var. DİKAB öğretmenliğinde e, felsefe din bilimleri yüzde on daha fazla etki ederken İHL meslekte ise temel İslam bilimleri yüzde on daha fazla etki etmektedir. Peki akademiye girmek için puan nasıl hesaplanacak? Değerli hocalarım, akademiye girmek için e, puan hesabı e, şu şekilde yapılıyor. Biz A G S e, puanımızın yüzde ellisini alıyoruz. A G S'den aldığımız puanın yüzde ellisi hocalarım, yüzde ellisi.
Ö A B T alan puanının da yüzde ellisi alınıyor. Bu iki puanın aritmetik ortalaması, yani ortalaması bizim akademiye giriş puanımız oluyor değerli hocalarım. Alan da kendi içerisinde dediğimiz gibi üç tane farklı alanın yüzdelik hesaplamalarıyla ortaya çıkan puandır. Ee, dediğimiz gibi akademi sürecinin nasıl olacağına, A G S'deki soru ve ders dağılımı nasıl olacağına dair videomuzu izleyebilirsiniz. Ee, biz A G S ile ilgili özellikle mevzuat kısmı, et-, etik kısmı ve eğitim kısmı ile ilgili kanalımıza, e, soru çözümleri yükleyeceğiz. E, bunlardan istifade edebilirsiniz. E, kanalımıza abone değilseniz, e, bir an önce abone olun. Her gün yükleyeceğimiz soru çözüm videolarından da haberdar olabilmek için bildirimlerinizi aktif hale getirin. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. İyi günler değerli hocalarım.